Buyurun yenisi gelsin. Bu ikileme gibi. Eğlenceli gevezelik.
Lak lak.
Ya da sen benimle lak lak mı geçiyorsun? Mesela bu daha çok kullanılır. Geçmek. Ne yapıyoruz?
Eğlenceli gevezelik.
Eğlenceli gevezelik. Lak lak güzel. Bir tane daha var. Ne yapıyorsunuz? Döndürüyoruz işte. Muhabbeti döndürüyoruz. Biraz yağlamamız lazım belki. Çünkü ses yapıyor yani. Hocam aynı zamanda mekanik bir süpürgenin adı.
Gırgır.
Gırgır! Beni korkutuyorsunuz. Aklınız hala şelpede biliyorum.
Ucundan döndük.
Ondan dolayı oluyor ne oluyorsa.
Evet.
Tamam, unutalım onları hocam. Unutalım. Biraz harf aldırdı ama halen 9500 puana ulaşabilecek durumdayız biz. Rahat edin ne olur. O rahatlıkla cevaplayın yeni soruya. Burada harf almazsınız zaten. Taşınabilir değerlerin ticaretiyle uğraşan kişiler için kullanılan batı kökenli bir tabir. 70'lerde 80'lerde yaygın kullanılırmış. 80'ler dediğimiz zaman zaten damgasını vurmuş o döneme.
Emlak.
Taşınabilir değerlerin ticaretiyle uğraşan kişi.
Taşınabilir. Emlak değil. Taşınabilir.
Para, altın, bu tip şeylerin ticaretiyle uğraşan kişi, batı kökenli, 80'li yıllar.
Bir harf alayım.
Yapmayın hocam, burada almayın ya. 80'ler hani yüksek faiz, faize hücum dönemi. Kimler varmış o zaman?
Banker.
Banker! Biraz rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ederim.
Biraz süre harcadık.
Bir harf.
Başka bir şey yapmadık. Şimdi 7 harfli cevaplar, bunlar rahatlatacak sizi. Tıp dilinde belirti, batı kökenlisi. Aras, belirti, batı kökenlisi lazım.
Semptom.
Çok güzel, harika. Hadi yenisi geliyor. 7 harfli cevapları bitiriyoruz. Bu da neredeyse ikileme gibi. Araya böyle bir kaynaştırıcı almış bir tek. Bir tekrar var yani. Etkisi kesin, çözüme uygun. Bu anlamlarda bir birleşik kelime. Etkisi kesin, çözüme uygun.
Birleşik kelime.
Yani bunun devası bu. Çözümü bu.
Yoksa yok gibi bir şey mi?
Ma gayret. Bir diğer anlamını da var. Ondan bahsedeyim mi kafanızı karıştırmazsa? Aynı oranda demek.
Tamı tamına.
<clears throat> Ha gayret, ha gayret. Aynı oranda. Ya da alalım mı?
Bir harf alayım ben. Evet.
Aldık bir tane.
Senin hastalığını bu çözer yani. Senin hastalığın için bu iyi gelir. Ya da aynı oranda. Bu onunla aynı oranda.
Birebir.
Birebir 600 puan değerinde. Çabucak akla gelmiyor biliyorum. Basit şeyler ama çabucak akla gelmiyor efendim. Bu çabucak akla gelir. Uzun bir soru olmasına rağmen. Batı kökenli bir kelime aradığımız kapılara, pencerelere veya evlerin iç bölümlerine, çok yaygın değil ama süsleme amacıyla, bravo.
Ferforje.
Yapılıp takılan dövme devirdir. Ferforje bir ikileme şöyle sorulmuş. İyice, adam akıllı bu anlamlarda kullanılan bir ikileme.
Olsa olsa iyice adam akıllı.
Olmaz. Olmaz. Adam akıllı da ne kadar seksist bir tabir. Bir daha kullanmayacağım. Püh.
İyice adam akıllı anlamlarında. Bir ikileme iyice. Bir harf alayım.
Harf aldık, durdurduk. S harfi. Belli ki en başında da var o S harfi.
Evet.
Ya birçok şey için kullanılabilir hocam. Birçok şey için. İyice hazırlandım. Nokta nokta hazırlandım.
Sıkı sıkı.
Tembih diyecektim. Ona ihtiyaç duymadınız vallahi. Tam yani şuna hazırlanıyordum.
Bir şey geldi aklıma da mı?
<laughs> Yok aman aman. O taraflara doğru gitmeyelim.
Yok, söke söke olabilirdi.
Ha tamam efendim. Neyse. Buyurun yenisi gelsin.